Evet arkadaşlar, şu an bu kaktüs ağaçta dans ediyor. Ha işte sıradan bir kaktüs arkadaşlar değil. Dans eden kaktüs arkadaşlar. <laughs> Kaktüs bak dans edecek şimdi arkadaşlar. Şurada açma kapama düğmesi var. Şuradan açmam lazım. Arkadaşlar dans ediyor bak. Dans et. Selam. Anne. <laughs> Bana neni söylesene. Arkadaşlar dans ediyor baksanıza, güzel değil mi ya? Arkadaşlar abone atın, ismini söyleyeyim şimdi. Resmen dans ediyor ya. Nasıl bir şey bu ya? Aa, çok güzel dans ediyor valla. Arkası böyle. <laughs> Vallahi güzel dans ediyor. İşte böyle işte. Abone katılın. Abone katılın. Görüşmek üzere.